Beylere sıra gelince, kandil meselesine gelince, işte burada dünya kopuyor. Efendim kusura bakmasın diyen İşleri başkanlığında arkadaşlar. Bu böyle. Bu söyleyeceğim şekilde söylemeleri lazım. Şimdi bir defa kandil peygamberimizin döneminde kutlanmadı. Böyle bir şey yoktu. Kandil gecesi diye bir kavram peygamberimizin döneminde bize kalmıyor. Sonraki dönemlerde bu icat ediliyor. Şimdi eğer kandil gecesi kutlanacaksa bir tek kadir gecesi kutlanması lazım. Ona da kandil demeye lüzum yok. Kadir gecesi diyeceksin. Şimdi tasavvur edebiliyor musunuz? Hazreti Peygamber'in ana rahmine intikal gecesi. Kim bilebilir bunu ya? Hazreti Peygamber'in ana rahmine intikal gecesini kandil diye kutluyor bu İslam aleminin haline bakın. hocam 21. asırda hangi baba hanımının ne zaman gebe kaldığını bilebilir? Hocam biraz da gayri ahlaki bir, bir şey dakika. değil mi? Bir dakika. O, onu bırakalım. Hangi baba bilebilir? Kaldı ki Peygamberimizin babası doğmadan öldü. 6 yaşındayken anası vefatı. Kime sordular? Kimden öğrendiler? Ya bunu niye sorgulamıyorlar ya? Bunu Diyanet işleri, Başkanlığı sorgulaması lazım. Bunun ayıbı mayıbı yok söylüyorum. Bakın. Olmaz böyle bir şey. Bu, bu, bu hayali bir şey yani. Yakışmıyor bu 21. asır İslam alemine veya Türkiye'sine. Yakışmıyor. Ana rahmine intikal gidiyorsun. Neyle bir test ettin sen? Hangi aletle? Hangi teknolojiyle? Ayıp. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğum yılı hakkında bile tereddüt var. 570, 571, 72 diyen var, 69 diyen var. Doğum yılı konusunda tereddüt olan bir kişinin doğum günü hakkında nasıl bileceksin? Yani olacak iş mi bu? Bakın bir kültürel faaliyet olarak yapılabilir ama dinde vardır bu demek çok yanlıştır. Kandil geceleri meselesini. Yani öyle şeyler konuşuyorlar ki televizyonlarda. Kandil geceleri. Oho dinin aslı olmuş. Ya neredeyse imanın şardına sokacaklar onu. Bize dincin dinsiz diyecekler ya. Ya bizim iki tane gecemiz var. Bir İsra gecesi, İsra gecesi. Subhanellezi esra bi abdihi. Bir de Kadir gecesi. Olay bu. Yani olay budur yani. Eğer bunları kandil olarak kutlayacaksak bunlar kutlanması lazım. E, ee, yani bir dini faaliyet olarak. Gerçi Peygamberimiz kutlamadı başka. Ama biz Kur'an-ı Kerim'in yeryüzüne inişini kutluyoruz aslında. Neyle kutluyoruz biliyor musun? 30 gün oruç tutarak. Ramazan ayında niye oruç konmuştur? Oruç niye Recep ayında olmadı? Niye başka bir ayda olmadı? Çünkü Ramazan ayında Kur'an indirildi diyor Allahu Teala. İndirilmeye başlandı. Kadir gecesi Ramazan'da olduğu için Ramazan ayında Kur'an olduğu için Kur'an'ın gelişini oruçla kutluyoruz. 30 gün oruç bayramdır. Esas bayram oruç tutmaktır o. O 30 gün tuttuğumuz oruç Kur'an-ı Kerim'in gelişinin bayramıdır. O sonradan yaptığımız sılay rahimdir. Ramazan bayramı diyoruz ya. O sılay rahimdir. Ama asas işte bayram o. Kur'an'ın gelişini kutlama o. İşte bizim kandilimiz o. Kadir gecesini kutlama o. Sistem bu. Ama bize böyle yanlış öğrettiler. Efendim bir takım işte uydurma. Ama dozajında bıraksalar bu bir kültürel faaliyettir. Ama şunları çıkaracağız. Doğum günüymüş, ana rahmine intikal kandiliymiş falan bunları çıkaracağız. Bir de tuttular Duhan suresindeki ayetlerle Kadir suresindeki ayetleri birbirinden ayırıyorlar. Birisi Berat gecesiymiş, birisi Kadir gecesiymiş. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Duhan suresindeki ayet İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin İnna kunna müdirin fiha yufragu kullu emrin hakim ayetleriyle Kadir Gecesi'nin ayetleri aynı şeyi anlatıyor. Kadir Gecesi'ni anlatıyor. Hebe kardeşim ya. Hebe kardeşim ya. Yani ayetler parçalanır mı ya? Parçalanır mı? Sen git oraya, sen git oraya. Böyle bir şey denebilir mi Kur'an-ı Kerim'de ayetlerine? Fi leyletil kadir de fi leyleti mübareketin aynı demek. Min külli emri diyor Kadir Gecesi'nde. Orada da diyor min külli emrin hakim diyor. Bak orada emri diyor. Burada emri hakim diyor. Ne demek emri hakim? İyi işleri planlar melekleri yeryüzüne inerler. İyi işleri, kötü işleri planlamazlar. Yani kimin nerede hırsızlık yapacağını, kimin nerede insanı öldüreceğini yazmaz. Planlamazlar. İyi işleri emrin hakim. Yani oradaki Kadir Gecesi'ndeki o emriyle buradaki emri bir araya getireceksin, iş bitecek. Nasıl sen bunları ayırırsın? Yani olay ciddi soru sorduğu için kızımız, ben bunu açıklamak mecburiyetine kaldım.